Fevkalade kötü yönetilen bir sürecin içindeyiz. Bunları ben söylemiyorum, uydurmuyorum ya bunlar yani görünen rakamlar, bilinen rakamlar. Devletin çeşitli kurumları koordinasyon içerisinde çalışmayı başaramıyor. Evet değerli dostlar, pandemideki başarılı başlangıcımızın ardından fevkalade kötü yönetilen bir sürecin içindeyiz. Aşı Çinliler yollamayınca Ruslara doğru rotayı çevirdik. 1969 doğumluyum. Bize hala aşı sırası gelmedi. Bu arada pandemi esnasında milli gelirine oranla ülkesinde en az vatandaşına yardım yapan ülkelerin arasına girdik. Bunları ben söylemiyorum, uydurmuyorum ya bunlar yani o görünen rakamlar, bilinen rakamlar. Enflasyon çok yüksek çıktı. Ha bu arada bunu önlemek için çeşitli girişimler var. Bir alkol yasağı geldi gelmedi. Fakat bu sefer İçişleri Bakanlığı bir tamim yayınladı. Temel gıda maddeleri haricinde her şeyi satmak yasaktır falan gibi. O işte gizli alkol yasağı demek yani. Çünkü o dümdüz alkol yasaklanamıyor ama sadece ondan sonra marketlerde temel gıda maddeleri ve temizlik eşyaları haricindekilerin satılması yasaktır gelmiş. Okey. Online alışverişle geri kalanlar sanıyorum vatandaşlar tarafından satın alınacak. İşte online'da da iskontolar var. Dolayısıyla belki bundan sonra TÜFE endeksinin içerisindeki 418 kalem mal ve hizmetin bu temel gıda maddeleri ve temel temizlik maddeleri haricinde kalanlarda belki bir ne olacak? Fiyat düşüşü olabilir falan gibi bir umut için de aslında nereden bakarsınız bakın karma karışık, kafa karıştırıcı şey. Ama benim kafam karışık değil. Anlıyorum ki devletin çeşitli kurumları, birbirinden farklı kurumları koordinasyon içerisinde çalışmayı başaramıyor. Daha önceki videolarımda sıkça belirttiğim gibi hep bir üst makama, bir üst makama bırakılıyor iş. İş yürümüyor hal böyleyken. Ve Nisan ayının enflasyonu da son 22 ayın en yüksek enflasyonu çıkıyor. üfe yani üretici fiyatlarında artış aylık %4.34, korkunç bir şey bu. Yıllık %35.17 olmuş. Yani TÜFE üfenin yarısından da az. Bir başka deyişle söyleyeyim. Üfe TÜFE'nin iki katından fazla. Şimdi en çok artan Maddelere bakın. Gıda var. Merkez Bankası Başkanı diyor ki gıda haricinde. Ne gıda haricinde? Gıda var yani. Yani aslanlar gibi gıda var. Giyim eşyası var. Ve bir de maliyet artışlarının da doğrudan doğruya aslında fiyata yedirilmeye başlandığını görüyorum. Mesela giyim sanayicileri çok iyi hatırlıyorum. 2 ay evvel biz dayanamıyoruz artık fiyatların üzerine bunu yansıtacağız demişlerdi. Şimdi demin de bahsettiğim gibi TÜFE sepetine giren 418 kalem mal ve hizmet var. Bunun 281'inde fiyat yükselmiş Nisan ayında. 92'si düşmüş. 42 tanesi aynı kalmış. Çekirdek enflasyona dikkatle bakıyoruz. Ard arda 3. ay. Bakın tekrar ediyorum. Ard arda 3. ay TÜFE'nin üzerinde. Demek ki fiyatları yükselen mal ve hizmetlerin önemli bir kısmı her ay mecburen satın aldığımız mallar. Çünkü TÜFE aksi takdirde çekirdek enflasyona düşük olamaz. Fenomen bu. Yani diğer taraftan İstanbul aslında fiyat artışları açısından bakıldığında en yüksek artış yapan, öne çıkan il. Ama buna rağmen İTO geçinme endeksi çoğu zaman TÜFE'nin altında. Bu da bir tuhaf. Bunu da kenara not ettim yani biraz bana tuhaf geliyor. Niye öyle olsun ki? Şimdi bazı akademisyenler, tabii kıymetli akademisyenler, biz kendi endeksimi yazarız diyorlar. Kendi endeksimizi yazar yaparız diyorlar. Haklılar. Aynı kalem mal ve hizmetleri kendileri araştırıyorlar ve onların bulduğu enflasyon yani en az bir puan fazla açıklanandan. Şimdi bu başka bir yerde yaşanıyor mu diye soruyorsunuz. Evet yaşanıyor. Mesela Euro bölgesinde bazı zamanlarda konjonktürel olarak açıklanan enflasyonla vatandaşın hissettiği enflasyon arasında 5-6 puan falan fark oluyor. Yani işte Eurostat ve Avrupa Birliği'nin yaptığı incelemeler bunu gösteriyor. Ama bu çok sık olmuyor bizdeki kadar. Bizde yani hissedilen, yani yaşanan enflasyonla açıklanan arasında çok uzun zamandır ciddi bir makas var. Şimdi dolayısıyla Merkez Bankası'nın vereceği karar çok önemli. Bu arada bu çekle ilgili alınan karar biraz karma karışık bir karar olduğu için sonra da düzeltilmeye çalışılıyor. Ne oldu? Tahsilatları zorlaştırdı. Piyasada sıkışma oldu. Dolar yine yukarı doğru gitmeye başladı. Yani nereden bakarsanız bakın bir koordinasyonsuzluk sıkıntısı çekildiği gözüküyor. Yani iktisadi birimleri yöneten kişiler aralarında koordine olamıyorlar. Mesela kripto parayla alakalı bir mevzuat hazırlanıyor. 5 tane farklı kurum hazırlıyor. Hiç haberiniz var mı? Mesela bu nasıl birleşecek çok merak ediyorum ben. Herkes bir yerden bir öneri gönderecek. Şimdi enflasyon Bu koordinasyonsuzluk sonucunda yükselmeye devam ederken faizler de hep yüksek kalacak maalesef. Yapacak hiçbir şey yok. O yüzden Merkez Bankası tabii faizi ben yükseltmiyorum demek için tabela faizini, yani politika faizini sabit bırakacak ve gerekiyorsa eski usuller, böyle geç likidite penceresi falan filan, oralardan akşamüstü yüksek maliyette para satacak. Ama dönecek siyasete diyecek ki bak iyi kıvırıyorum, iyi idare ediyorum. Tabela faizlerini değiştirmedim. İnşallah ondan sonra biz pas geçerken enflasyon düşmeye başlar. Olmayacak öyle bir şey. Enflasyon yüksek çıkacak. Dolayısıyla her ay enflasyon böyle yükselmeye devam ederken istediği kadar efendim işte markette satılan malların üzerinden yahut da nihai mal satıcılarına telefon açıp ondan sonra fiyatı düşür diyerek metotlar denemekten ondan sonra bıkmasın idareciler. Ama yine de enflasyon yükselmeye devam edecek. Dolayısıyla piyasa faizi ile politika faizi arasındaki fark açılmaya başladı mı bu sefer döviz de yükselmeye başlayacak. Döviz yükselince ne olacak? O zaman enflasyon yükselecek. Şimdi hal böyleyken Merkez Bankası'nın ben pas geçeceğini düşünüyorum. Yani önemli bir oranda da herkes böyle düşünüyor. Niye? Arttırması lazım. Her ne kadar faizi arttırması enflasyona çözüm için değil, riskler yüzünden olması gerekiyorsa da yapmayacak. Çünkü risk yok memlekette oranlara göre. Bak ne diyor Merkez Bankası Başkanı? Burnumuz kanamadan diyor pandemi sürecini atlattık diyor. Herhalde nerede yaşıyor bilmiyorum ama yani bir tabii sokağa çıkma yasağı var. Sokağa çıkamıyor. Ondan sonra ya da o çıkıyordur bilmiyorum. Ondan sonra ben şu an pencereden aşağı bakıyorum. Maşallah herkes sokakta. Neyse. Şunu diyeyim. Merkez Bankası bu seferlik yine pas geçecek ama bu pas geçme işi bir süre sonra tat vermemeye başlayacak. Çünkü yani enflasyon yükselirken pas geçmek olmayacak. Yani bundan sonra açıklanacak olan enflasyon Mayıs enflasyonu. Şimdi Mayıs enflasyonu bir anda böyle pat diye düşmeyeceğine göre yine %16,5-17 civarlarında seyredeceği için yani insanların gözünün içine baka bakarak tekrar pas geçmek, hatta böyle büyük bir cüretle faizleri düşürmeye çalışmak falan, bunlar kolay değil. O yüzden Merkez Bankası elinden geldiği kadar topu havada tutmaya çalışacak. Çünkü siyaset öyle istiyor. Yani düşürmek zaten teknik olarak hani tarihi hata olur. Ya pratik olarak da. Ama faizleri yükseltmek belki doğrusu ama onu yapacak cesaret de yok. Siyaseten hükümet de kendini bağlamış durumda. O yüzden yapacak tek şey kalıyor.
Döviz kurlarının bir nebze daha yükselmesini gözlemlemek ve işte uzmanların çok yakından belirttiği bu 8.48 falan filan gibi şeyler var. 8.50-8.48 seviyesini aşıp aşmadığına bakarak müdahale etmeye çalışmak. Şimdi bakıyorum böyle gün içerisinde çok tuhaf hareketler oluyor. İşte sabah açılışı hep böyle bir aşağıda. Sonra öğleden sonra bir toparlanıyor, hızlanıyor. Tekrar 8.30'un üzerine çıkıyor. Bu 8.30 desteğine tutunuyor sürekli ve oradan hep yukarı doğru gidiyor. O yüzden dikkatli olalım. Yani Merkez Bankası'nın inşallah böyle bir kamikaze gibi hani faiz düşürmeye veya sembolik faiz düşürmeye falan kalkacağını hiç sanmıyorum. İnşallah olmaz. Ama pas geçecektir. Ama pas geçmek de tat vermeyecek. Göreceksiniz. Yani gelecek ay diyecek herkes yani. Ne yapıyorsun sen? Yani enflasyon yükseliyor falan. Acaba Merkez Bankası şunu mu düşünüyor? Ya bir mucize olsa da enflasyon düşse bu bizim pas geçmelerimiz de mantıklı hale gelse. Yani hatta öyle bir mucize olsun ki bir ay eksi gelsin biz de faizi düşürelim falan diye. Tabii bazı etrafımda çok yakınımda iktisatçı arkadaşlar var. Ondan sonra çoğunlukla işletme kökenli onlar. İşte yüksek faiz enflasyonun çözümü değildir. Biz ne diyoruz zaten? Biz de onu söylüyoruz. Ama yani enflasyon değil sadece, bir de riskler var. Yani faiz eşittir enflasyon artı riskler. Şimdi bunları düşürmedikten sonra aşağı, ondan sonra istediğiniz kadar ondan sonra faizi işte düşürelim de enflasyon düşsün falan gibi iddialarda bulunun. Yani bu böyle faiz sebeptir, enflasyon sonuçtur gibi nasıl diyeyim pratik bir karşılığı olmayan düşünceyi ispat etmek için ne güneşler battı yani. Ama işte rezervlerimiz eridi ondan sonra. Şu an insanlar çok yüksek faizlere maruz kaldı. Yani açıkça söyleyeyim size, yani faizin yükselmesinin sebebi faiz lobisi falan değil, alınan yanlış kararlardır. Yani faiz lobisi faiz yükselsin diye ısrar etmiyor. Yani piyasa faizlerin yukarı gitmesini emrediyor. Ondan sonra bu kadar basit. Ve piyasadan da büyük bir şey yok. Ve piyasada doğrusunu söyler. Çünkü arz ile talebin birleştiği yerde ne olur? Denge fiyat oluşur. Paranın fiyatı nedir? Faiz. Peki buna burnumuzu sokup suni bir şekilde idare etmeye kalkarsak ne olur? İşte sonuç bu olur. O yüzden bir kere meselenin ekonomik olmadığını, meselenin kritik karar alıcıların aldığı anlaşılamayan kararlarda yattığını çok iyi biliyor olmamız lazım. Bakın tane tane anlattım. Geçenlerde birisi diyor ki hoca çok hızlı konuştun, anlamıyoruz diyor. Bak tane tane anlattım. İnşallah anlaşılmıştır.
İsterseniz bundan sonraki video Merkez Bankası'nın aldığı karardan sonra gelsin ki en azından üst üste çektiğimiz iki videonun bir kıymeti harbiyesi olsun. Hepinize hoşçakalın diyorum.